Tatloşlar bir demiştim, unutmuşum, çok özür diliyorum. Uçağı kaldırıyorum, hazır mıyız bebeler? Çok özür dilerim gerçekten. Bir demiştim, unuttum. Ah Deniz Gürzümar, biz Dermancux tur yapıyoruz. Dünyanın her yerini geziyoruz. Orada neredeysen bize etrafını gösteriyorsun. Evet, hoş geldiniz. Deniz, nasılsın?
Aa Esra, görüşemiyoruz. Nasılsın?
Ay çok iyiyim. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne olsun. Ee, bildiğin gibi bıraktığın gibi işte. Ee, Tansu Taşanlar da burada gelmek isterse vallahi.
Evet, evet. Ee, Denizciğim, bu programda biz şu an neredesin?
Ee, şu anda Bodrum'dayım.
Etrafı gösterir misin? Biz genelde şu an evi görmek istiyoruz. Çünkü evet.
Evet, ev gördüm. Evet.
Eve bir bakayım. Bakalım çocuklar, e, Deniz'in evi. Esra, Venezuela'da yapacağız çocuklar. Evet. E, etrafı biraz daha gösterir misin?
Biraz daha nasıl göstereyim? Dışarı çıkayım mesela.
Evet.
Nasıl?
Dışarı çık. Bod- Bodrum'u geziyoruz tatloşlar.
Evet, evet. Gümüşlüğü geziyoruz şu anda. Bakalım.
Gümüşlük'teyiz şimdi. Bu arada ev senin mi?
Ama evet efendim, bizim bahçemizdir burası.
Ne kadar? Ne kadar ev?
E, e, fiyat olarak mı?
Evet, çünkü genelde bu bizim şeyimiz bu.
Hiçbir fikrim yok Esra'cığım. Yani e,
Yok, tamam. Bodrum'da evinin fiyatını söylemek istemiyor. Olabilir.
evet.
Evet. Ee, bakayım dışarıya. <laughs> Ben senin gözlüklerini yerim.
Efendim.
Ay ne güzel çocuklar, Bodrum'dayız bakın. Ay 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 ne tatlı.
Evet efendim, böyle tatlı, şeker bir e, bahçemiz. İşte burası arka bahçe falan. İşte şurada küçük havuz.
Ay, aa havuz mu var orada?
Evet, küçük minik böyle bir e, havuzumuz da var.
Bir, ha çık çık ve şey yap. Ay çok tatlı.
Tabii tabii, öyle tatlı bir durum.
Gir çık.
Vallahi. Bir şöyle çıpırda çık.
Ay şahanesin. O zaman seni öpüyorum. Şimdi biz dünyanın başka yerlerine uçuyoruz ve seni seviyorum.
Lütfen izleyeceğim.
Bye.
Öpüyorum. <laughs>
Bye. Kim hastane? Niye hastanedesin Saadet? Dur hastaneye gidelim. Ben hastane. Neden? Çocuklar hastaneye gidip geçmiş olsun diyelim mi Saadet'e? Sonra da Amerika'ya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Aa.
Ne o? Ay, aşkım? Bebeği? Niye hastanedesin?
Abi çok şaşırdım.
Neden hastanedesin bebeğim?
Ben doktorum ve nöbetçiyim.
Aa ne tatlı. Bakayım hastaneye. İğneleri göstersene bana.
Ee, burası şey doktor odası. Şöyle
Ee, bakayım doktor odasına. Hangi hastane? Ay. Çocuklar doktor odasındayız.
Denizli, Denizli Devlet Hastanesi'nde kardiyoloji
Denizli Devlet Hastanesi. Ay iğne var mı iğne?
Evet, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
Canım benim. Ee, dikkat et orada kendine. Çok tatlısın. Bak ne güzel sana sürpriz oldu.
Çok, gerçekten harika bir sürpriz oldu. İnanamıyorum. Bir anda şok oldum.
Öpüyorum seni. Hadi sen kendine at. Çünkü bizim Kolombiya'ya gitmemiz lazım. Ulan.
Okey.
Bay bay bebeğim.
Gidiyorum. Bay bay.
Bye. Çocuklar Ferit eğer o Kolombiya değil Kızıl Toprak çıkarsa yemin ederim öyle. Kız atsana kendini. Ha. Ferit eğer orası Kolombiya değilse, eğer orası Kızıl Topraksa beni kandırıyorsan yani Sefacığım <laughs> iğneleri göstersene evet. Evet. Kolombiya. Wow!
Merhabalar Esra Hanım.
Aslanım göster bakayım neresi orası?
Bir dakika. Nasıl çevriliyordu? Ha.
Çocuklar Kolombiya'dayız.
Evet, Kolombiya'dasınız. İnsanlar, Latinler.
Bakayım.
Esra Hanım böyle. Biz şu an bir açık A V M'deyiz.
Açık A V M peki bir şey söyleyeceğim.
Kolombiya'dasınız.
Biraz yürüsene. Biraz çık bakayım oradan.
Ne tarafa gideyim?
Biraz ne bileyim ben bilmiyorum ki Kolombiya'yı ben. Nereden bileyim?
Yani şu taraf biraz daha e, doğal oluyor. O tarafa gideyim.
Ha doğala git, doğala git. Bir de Kolombiyalı'yla konuştursana beni. Latino, Latino. Kaldır, kaldır kamerayı.
Hola.
Ha, kamerayı kaldır. Ha. Ha. Çık. Hello. Latino, Latino. Geri zekalı ben. Ee, çık doğala git bakayım doğaya.
Tamam, gidiyorum.
Kolombiya'dayız çocuklar. Böyle bir şey olabilir mi?
Burada zaten her yer çok yeşillik.
Kız yerleri gösterme. Havaya kaldır. Ha. Bakayım oraya bir. Ay ne güzel bak. Oh, havaya bak. Arkadaşlar Kolombiya'dayız. Kendinize gelin ayağa kalkın. Ceketlerinizi giyin. Şu çocukların yanına git bir konuşayım onlarla. Dondu kadın.
Nereye gideyim?
Kolombiya. Git bakayım düz biraz daha. Kolombiya'dayız. Yayın dondu. Sıçtık. Yayın dondu. Ah git. Hello. Dur bakayım. Bakayım hello. Ah, bakayım. Sen ne yapıyorsun orada? Evin var mı?
E, aa sular. Latino. Tamam. Peki seni seviyorum, öpüyorum. Çok teşekkür ederiz. Bye bye Canikom. Bye bye.
Öpüyorum ben de.
Bye bye canım. Hadi sen çık ama.
Bay bay.
Bye, sen çık, sen çık. Sen çıkar mısın? Sen çıkar mısın yayından? Eyvah, Kolombiya'da takılı kaldı.
Ha tamam, bir dakika, görüşürüz.
Sen çık aşkım. Hah. Şimdi Amerika'ya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, delireceğim. Woohoo! Kolombiya'da bir şey göremedik ama olsun. Fıskiyeleri gördük. Latinolara baktık. Amerika'ya bekleriz. E geliyoruz. La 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 la. E hani Amerika be? Ülkü official canlı yayına geç. Niye geçmiyor? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Hello? Hello?
Hello.
Where are you from?
Turkey, Turkey, America.
Sen Türk müsün?
Vallahi Türk'üm. Türk'üm doğru.
Yaşa. Türk'üm doğruyum.
Türk'üm doğru. Çalıştım Amerika.
Neredesin? Göster, etrafı göster.
Amerika.
Etrafı göster.
Ya ev, evdeyim ben de bak yazarım. E, şu an notlar alıyorum elimde defter, kitap. Evde çalışıyordum, seni gördüm. Çünkü sen bir anket hazırlıyorum ben. E, bana sorulacak soru en sevdiğim kadın oyuncu.
Ben.
Sensin. Evet, gerçekten sensin.
Yay!
Ülkü Gözen Stewart. Ben e, tescilli bir Türk yazarım. Altı kitabım var Türkiye'de. E, son kitabım tam senlik, patlattım yani.
Ne tatlısın.
Sen, sen benim kafamsın. Benim şu an bu son bir kitabım var. Biraz ismi itici geliyor ama inan programladım. Şimdi canlı yayında gördüm. Şu an spontane konuşuyorum. Hep dedim ki e, o kitap bir gün dizi, film bir şey olursa bir karakter ver, tip her şeyi o kafamda tasarladım sensin. İnşallah nasip tabii. Bu benim için değil.
İnşallah bebeğim.
Ben iş, ev e, Goncam'ın yani e, buradayız.
Ev senin mi?
E, Chicago'ya iki saat uzaklıkta. Beklerim.
Bir evi göstersene bana. Bizim, bizimkiler merak ediyor.
Vallahi göstereyim. Tabii ki tabii ki. Şimdi bu benim çalışma odam.
Amerika'da neredesin?
Dur. Illinois eyaletinde Chicago'ya iki saat.
Chicago'ya iki saate gittik Kolombiya'dan. Çocuklar evini gösterecek. Kaç para ev?
Evet. <laughs> Buralar uygun biliyor musun? Florida, Miami oralar da uygun. Biz Virginia'dan buraya geldik.
Tamam. Bir bakayım.
E, bu bak şöyle örnek vereyim.
Bir bakayım eve.
Baktıracağım. Bu şöyle örnek vereyim. Ee, örnek rakamsal veriyorum. Hani iki bin dolar ödüyorduk Virginia'da. Biz burada sekiz yüz ödüyoruz. Ev tipleri bu ev daha güzel ama orası çok pahalı.
Tamam.
Dur ben evi çevireyim. Dur. Aa, bana da şey, sürpriz oldu.
Tamam Canikom.
Bir saniye. Dur nasıl çeviriyor? Bu nasıl çevriliyor? Ha ben böyle çevireceğim. Burası benim çalışma odam.
Öyle çevir. Aa!
Ben flamingo çok seviyorum.
Aa! Aa!
Bak bu benim kızım Asena. E, on gündür, on gündür evde e, hasta yatıyordu.
Bakayım.
Anca toparlandı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz Esra teyzesi. Bir saniye dur dur. Madem geldin, bu benim bak kurbağam duvarımda. Hoş geldin diyor.
Kurbağası var. Chicago'ya gittik çocuklar. Kurbağası var. Yazar kitabı var. Ben oynayacağım.
Evet, evet ve ben, e, Esra, Esra diyorum çünkü e, araştırsın.
Tabii ki ne diyeceksin?
Esra'mızsın sen bizim. Bak biz hayvan severiz. Hep biblolarımız böyle, e, desenler böyle.
Çok şekersin.
Ben müzik, e, biraz az çok müzikle ilgileniyorum.
Çok güzel. Süper. Süpersin.
E, dur şimdi. E, e, e,
Şimdi başka yerlere uçacağız. Seni çok seviyorum.
gel, gel, gel.
Çok teşekkür ederim. Bir yazarla tanışmak şahane.
Dur, dur, sen Mississippi'yi gör. Teşekkür ederim. Bak Mississippi'yi gör.
Woo! Çocuklar Amerika Mississippi bayrağa bak.
Evet. Bir de Civa merhaba der, desin. Civa. Gel kızım. Kızım. Kızım yok ortada. Bak e, kitaplarımız Amerika'dayız ama elimizden bu kadar. Kızımız var Esra teyzesi. Kız çok bizde. Gel. Gel Civa.
Gördüm. Tamam.
Esra inşallah Türkiye'de görüşürüz.
Öpüyorum sizi.
Biz seni çok seviyoruz.
Çok mersi.
Sen en, en doğal şahane oyuncusun. Seviyoruz. Bu yalama değil, samimi.
Teşekkür ederim.
Yalama değil, samimi.
Biliyorum, anlıyorum.
Çok sevindim.
Bay bay.
Çok sevindim.
Siz çıkarsanız sevinirim. Ben çıkaramıyorum. Siz çıkarsanız.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Bay bay.
Bye.
Bye. Evet. Kore, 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 Kore buradaymış. Durun bakalım. Nerelere gidiyoruz? Evet. E, kaçırdım yazdı, yazılanları. Ee, yoruldum ya. Yemin ediyorum. Evet. Esra hemen kapatmak istiyor. Hayır. Çok çılgın stası. Arkadaşlar hadi Avusturya. Durun lan. Avusturya mı? Kanada mı? Kanada'ya geliyorum. Çocuklar Kanada'ya gidiyoruz. Bakın Kolombiya'ya gittik. Chicago'ya iki saat uzaklığa gittik. Şimdi Kolombiya'ya gidiyoruz. E nerede Kolombiya? Kanada okuyorum mu? Kanada'da okuyorsan gelirim. Kanada ne güzel. Niye ben alamıyorum ama? Bir dakika bir şey oluyor. Niye alamıyorum ben? Canlı yayına niye geçmiyor? Bir dakika arkadaşlar, canlı yayına niye geçmiyor? Bir şey oldu. Nazar olduk yine. Allah kahretsin. Mısır ve Yunanistan mı var? Sesim az mı geliyor? Hollanda mı? Durun bir dakika çocuklar, niye alamıyorum? Niye alamıyorum? Bayburt. Dur Bayburt.
Allah Allah. Neden? Nazar değdi. Peru. Hey, Peru. Peru. Ulan niye alamıyorum? Nazar olduk. Ağzına sıçayım. Ah, bir şey oldu. Durdu. Ne olduk? Çocuklar beni görüyor musunuz? Of. Montenegro mu? Resmen giremiyorum hiçbir yere. Delireceğim. Bir şey oldu.